Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Çok sayıda haberle karşınızdayız. Özellikle Ege ve Akdeniz adeta kaynıyor. Çok sayıda savaş uçağı ve donanma gemisi bölgede bulunuyor. Ülkemiz Libya'ya sevkiyatları devam ediyor. Çok sayıda haberimiz olacak. Öncelikle Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Rus basınına açıklamalarda bulundu. Kendisi Türkiye ile diyaloğa hazır olduğunu duyurdu. Daha önce de geçen hafta da bu şekilde bir açıklama yapmıştı. Fakat bugün pazartesi günü yirmi Eylül'de tekrardan kendisinin bir açıklama yaptığını ve Erivan ile Ankara arasında en üst düzeyde diyaloğa hazır olduğunu ifade ediyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan tarafından Rus haber ajansı Interfax'a bu açıklamalar yapıldı. Daha sonrasında ise Rusya Başbakan Yardımcısı Alexey Overchuk açıklamalarda bulundu. Ermenistan'dan geçerek Nahçıvan ile Azerbaycan'ı birleştirecek koridor konusunun gündemde olmadığını belirtti. Yani kendisi koridorun olmayacağını ifade etmiş bulunuyor. Diğer haberlerimize bakalım. Yunanistan ordusuna ait Embraer uçaklarının bölgede uçuş gerçekleştirdiği ifade edilirken, benzer şekilde ordumuza ait uçakların da Ege Denizi'nde uçuş gerçekleştirdiği ifade ediliyor. P yetmiş iki uçaklarından bahsedilmiş ve uçağın Çanakkale'den kalktığına dair not düşülmüş. Yabancı uzmanlar da Akdeniz'deki hareketliliği diyor. Akdeniz çok meşgul şeklinde paylaşılmış. İki adet Türk Hava Kuvvetleri'ne ait A dört yüz M bölgede uçuş gerçekleştiriyor. Bu uçağın Elvatiya üssüne indiği de duyurulmuş. Birazdan detaylara bakarız. Yine İtalyan Hava Kuvvetleri'ne ait P yetmiş iki de bölgede uçuş gerçekleştiriyor. A B D donanmasına ait P üçler de bölgedeyken Alman donanmasına ait bir helikopterin de bölgede uçtuğu ifade ediliyor. Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait Airbus A dört yüz M kargo uçağının bir haftada neredeyse onuncu kez Libya Elvatiya Havalimanı'na indiği ifade ediliyor. Benzer şekilde Rus askeri kargo uçakları da Sirte'deki Rus üssüne çok sayıda uçuş gerçekleştiriyor. Son iki gün içinde Hafter'e ait helikopterlerin düştüğü de yazılmış. Ordumuz buraya sevkiyatını arttırdı. İki iddia var. Birincisi Suriye Milli Ordusu Libya'dan İdlib'e kaydırılıyor. İkincisi ise Libya'ya büyük askeri sevkiyat yapılıyor. Dolayısıyla resmi bir açıklama yok. Biz de neyin olduğunu bilmiyoruz. Sadece uçağın gittiği kesin. Bunun dışında ülkemiz Türkiye, Yunanistan'ın Girit'in doğusundaki araştırma gemisine yönelik kıta sahanlığını ihlal eden Navtex ilanına karşı bir Navtex daha yayınlamış durumda. Yani Yunanistan'a karşı anti-Navtex yayınladık. Bununla ilgili Oşinografi Dairesi Başkanlığı'ndan siz de kontrol edebilirsiniz. Milli Savunma Bakanlığımız ise gerekli tedbirlerin alındığını ve uygulanmasının beklendiğini ifade ediyor.
Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığımız tarafından yapılan bir diğer duyuruda Deniz Muhafızı Harekatı iki bin yirmi bir yılı bölgesel deniz kapasite geliştirme faaliyetleri kapsamında ordumuz Malta Deniz Kuvvetleri personeline S A S özel timleri tarafından eğitim veriyor. Malta ordusunu eğittiğimizi gösteren fotoğraflar servis edilmiş. NATO tarafından yapılan duyuruda denizaltı kurtarma tatbikatından bahsedilmiş. Bugün iki önceki videoda bundan bahsetmiştik. Dolayısıyla tekrarlamıyoruz. Sadece şunu söyleyelim. Kanada, Yunanistan, İtalya, Hollanda, Norveç, Birleşik Krallık ve Türkiye katılıyor. NATO'nun sayfasında A B D'nin katıldığı yazılmasa da Anadolu Ajansı'nın haberine göre tatbikata A B D, İtalya ve Türkiye ev sahipliği yapıyor. Diğer haberimiz, Esad'ın Dışişleri Bakanı açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin uygulamaları provokatif girişimler ve Suriye'nin egemenliğine büyük bir ihlal, Türkiye'nin eylemlerine yanıt verme hakkımızı saklı tutuyoruz açıklamasında bulundu. Tabii ki de Esad'a bu açıklamayı yaptıran İran veya Rusya, yani A B D tarafından bu açıklamayı yapması istenmiştir. Türkiye Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantısına ve Afganistan'a odaklanırken Suriye tabii ki de gözden kaçmamalı. Ürdün Genelkurmay Başkanı Yusuf El-Huneyti, Amman'da Suriye Savunma Bakanı Ali Abdullah Eyüp'le iki ülke arasında sınır güvenliğini görüşen bir toplantı gerçekleştirmiş bulunuyor. Türk Yıldızları Akrobasi takımımız ve kardeş ülke Azerbaycan Hava Kuvvetlerimize ait uçakların Teknofest'in açılışı kapsamında uçuş provası yaptığı duyuruldu. Kullanılan uçaklara baktığımızda A dört yüz M'i görmekteyiz. Yine F dört, F on altı ve MiG yirmi dokuz uçaklarıyla geçiş gerçekleştirildi. Ülkemiz Türkiye ve Özbekistan tarımsal işletme, gıda, hafif sanayi, turizm ve pazar konulu Türk Konseyi toplantısını düzenliyor. Rusya boş duruyor mu derseniz tabii ki de durmuyor. Rusya Karadeniz filosundan yirmi savaş gemisiyle Karadeniz'de büyük bir tatbikat başlattığını duyurdu. Bu kapsamda Hazar filosundan gemilerin de kanallar aracılığıyla Karadeniz'e sık sık geçtiğini de hatırlatalım. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan A B D ziyaretinin ardından yirmi yedi Eylül'de Soçi'ye gidecek. İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin göreve gelmesinden bu yana ilk kez Cumhurbaşkanı Erdoğan, Putin ve İbrahim Reisi ilk kez görüşecek. Rusya'nın İdlib'de yaptıklarının konuşulması bekleniyor. Yine Soçi mutabakatının güncellenmesi de gündemde olacak. Eyyap firmasının Malezya'da dünyanın en büyük kapasiteye sahip oleo kimya tesisini kurduğunu ifade edelim. yüz otuz milyon dolar yatırım, üç yüz elli milyon dolar üretim Türkiye'nin Malezya'daki en büyük yatırım olarak görülüyor.
Rusya'da yapılan seçimlerde Rusya Merkez Seçim Komitesi Çeçenistan'da yapılan oylamanın sonuçlarını da açıklamış bulunuyor. Oylamadaki sonuçlara göre Kadirov'un yüzde doksan dokuz nokta yedi ile seçimleri kazandığı ifade edilmiş. Tabii ki de gerçekten seçimler yapılıyor mu? Orası da ayrı bir soru işareti. Diğer haberimiz, Baykar tarafından yapılan duyuruda dikey iniş kalkışlı insansız hava aracı Bayraktar Dia'nın ilk kez Teknofest iki bin yirmi birde Baykar standında olacağı duyuruldu. Siz de Teknofest'e gidebilirsiniz şeklinde herkesi beklediklerini gösteren bir paylaşım yapmışlar. Bunun dışındaki haberlerimize bakalım. ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü Müdür Yardımcısı Doçent Doktor Mustafa Yücel, İstanbul'un güneyinde Doğu Marmara'da İzmit Körfezi'nde oksijen azlığının çok ciddi boyutlara ulaştığını duyurdu. Marmara Denizi'nde Bilim iki gemisiyle önemli araştırmalar yürüten ODTÜ'de görevli bilim insanlarının on gün süren araştırması tamamlanmış durumda. Araştırmanın sonuçları Haydarpaşa Limanı'nda demirleyen Bilim iki gemisinde paylaşılmış durumda. Maalesef oksijen oranının çok azaldığı, bu da insan sağlığını olumsuz etkiliyor şeklinde resmi bir açıklama yapılmış. Yine müsilajın Marmara'dan tamamıyla ortadan kalktığı da duyurulmuş oldu. Üst tabakaya yığılı olduğunu bildiğimiz için önemli bölümü Ege'ye taşınmış görünüyor şeklinde kötü haberi de aktarmış oldu. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.